Ve yine bir ev sahibi kiracı kavgası. Artık hemen her gün benzer bir haberi getiriyoruz efendim ekranlarınıza. Bu kez Antalya'da ev sahibiyle kiracı birbirine girdi. Bir tarafa göre konu kira, karşı tarafa göre ise mesele gürültüydü. Merdiven boşluğundaki kavga karakolda bitti.
Seni sosyal medyada paylaşıp rezil edeceğim seni.
Ya sen ne işin var?
Konuş konuş. Hadi vur, hadi vur.
Bize ölümle tehdit ettiler.
Hep zihniyetimizden kaybettik.
Hakaretler, tehditler havada uçuştu. Kavga eden ev sahibiyle kiracı mahkemelik oldu.
Ne oğlum bu ne biçim adam gibi bu bakıcı ben de kızım.
Baktık herkes kiraları arttı. Bu fırsatçılığı yapamayınca da iki çocuğu bahane etti.
Kadın çocuklarına hiç bakmıyor.
Kurt ailesi 3 yıl önce Manavgat'taki bu 4 katlı binaya taşınmıştı.
İlk başta 600 oturuyorduk. Sonra senede 3 kere zam yaptılar. 2000 lira biz verdik. Kapıyı tekme attılar. Defolun gidin, sizi öldürürüm.
İddiaya göre kirayı 3000 liraya yükselten ev sahibi bu sabah yine kapıya dayandı.
Doğru düzgün konuş lan bizimle. Doğru düzgün konuş. Yalan söyleme lan. Yalan söyleme ha. Sizi sosyal medyada paylaşacağım. Siz görün hadi bakayım. Yap.
Eşi bana el kaldırdı. Üstüme yürüdü.
Kavga biteceğine daha da harlandı.
Ben özgürüm, istediğim kadar konuşurum.
İsmail sen ye tamam otur sen gel bana çıkalım görüşürüz.
İnsanlıktan bile anlamıyorlar.
İki tarafta birbirinden şikayetçi oldu.
Çocuklar evi yıkıyor. İki ayağı da çıkacak dedi. 3 ay oldu yine çıkmıyor.
Seni sosyal medyada paylaşıp rezil edeceğim seni.